Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. Rüzgar yükseliyor. Yakında bir fırtına geliyor.
İlk kan.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Bir düşmanı katlettin.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede? Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Düşman katledildi.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. Rüzgar yükseliyor.
Toplan! Toplan! Geri çekil.
Yakında bir fırtına geliyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Bir düşmanı Toplan! Katlettin.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan! Düşman katledildi.
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Düşman katledildi. Seri katil.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Geri çekil. Kana susamış.
Hı. Artık hareket edemezsin.
Saldır.
Boşuna çabalama.
Geri çekil.
Rüzgar yükseliyor. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede? İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Seri katil. Saldır. Toplan.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Saldır.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Seri katil. Geri çekil. Seri katil. İkide iki.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Kana susamış.
Yakında bir fırtına geliyor.
Geri çekil.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Takımın kaplumbağayı geri çekil. Durdurulamıyor.
Yakında bir fırtına geliyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Saldır. Buraya kadar.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Rüzgar yükseliyor.
Toplan. Kana susamış.
Hı. Artık hareket edemezsin. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Takımın iki de iki yıktı. Düşman katledildi. Saldır!
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Toplan!
Evet, o benim.
Kuleniz yıkıldı.
Rüzgarların efendisi.
Saldır!
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Seri katil! Kuleniz saldırı altında. İki de iki.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Kana susamış. Saldır!
Rüzgar yükseliyor.
Toplan! Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Yakında bir fırtına geliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. İki de iki. Geri çekil. Saldır.
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Rüzgar yükseliyor.
Rakipsiz. Durdurulamıyor. İki de iki. İki de iki. Geri çekil.
Evet.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Saldır! Toplan!
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Kana susamış! Saldır! Efsanevi! Düşman katledildi. Efsanevi!
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Saldır! Durdurulamıyor! Saldır! Zafer!